Evet, şimdi böyle bir yerdeyiz Yiğit'le birlikte. Uçuyoruz. Uçmaya hazır mısın Yiğit? <laughs> Zaten uçuyorsun. Oley. Oley.
Hayır o değil. Böyle böyle kolun sarsılacak indikçe. O yüzden bu kolunu bir şeyin tutması gerekiyor.
Yiğit uçuyor arkadaşlar. Hop. Hop.
Bilmiyorum. Riske atma kendini iyileşince.
Komik mi? Komik. Hoppa. Hoppa. Oley. Oley. Havaya bak. <laughs> Tamam, bana bak bana. Güzel mi? Eğlenceli mi Yiğit? <laughs> Nasıl? Güzel mi? Çok eğlenceli.
Satış, satış yapıyorlar.
Evet.
Satış yapıyorlar. Şu an yapılmış bir kişi deniyor.
Oley. Oley. Aa, ip kaçtı. İpi yakalayacağım şimdi. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Yakaladım. <laughs> Yakaladım. Uçuracağım şimdi seni. Oy. <laughs> Oy. Oley. Hmm. Hmm. Oley. Oley. Oy. <laughs> Bu sefer çok gitti. Aa, çok gidiyor. Çok gidiyor. <laughs> Çok gidiyor. Çok uzağa gidiyor. Uçuyor. Uzağa gidiyor.
İstediğiniz zaman kullanabiliyorsunuz. Oyuncaklar Şu anda kapalı, içindeki bakiye siliniyor.
Evet, Hira ile Yiğit sonunda bindiler, sıra geldi. Evet, <laughs> Yiğit bakalım ne yapacak?
Onları çevirin.
Çevir oğlum, çevir hadi. Yeleğimizi de giydik, ne olur ne olmaz diye. Hadi bakalım çevir. Aha geri geri gidiyor ama. Hira da burada. Baba sen onu götür hadi, gir suyun içine. <laughs>
Ben şimdi seni götüreceğim. Uzaklara gidiyor.
Hadi çevir bakalım. Aferin sana. Hira büyük olduğu için çok güzel gidiyor ama Yiğit biraz zorlanıyor. Çevir hadi oğlum, çevir. Yiğit ne oldu? Ay, böyle öne öne doğru çevir hadi. Hızlı hızlı çevir hadi. Aferin sana. Hadi bakalım, bak öğrendin. Evet o şekilde. Hadi çevir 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 çevir.
Yelekten görünüyor etrafına.
Ne olur ne olmaz diye girdik. Hadi çevir bakalım.
Ali.
Burası o kadar derin değil ya.
Zor değil mi çevirmesi? Biraz zorlanıyor Yiğit.
Evet, gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni.
<laughs> Aa geliyor. Şöyle bak bak böyle bu, bu tarafa doğru çevireceksin oğlum.
Yakaladım.
Göstersene babası.
Böyle çevireceğim, gidecek o, tamam mı?
Ha? Bu tarafa doğru.
Hadi.
Hadi.
Hop.
Ha, onu da çevir. Aferin sana. <laughs> Hira nasıl, eğlen eğlenceli mi? Ablam da şimdi eğleniyordur. <laughs> Evet.
Hoppa.
Hadi bakalım çevirmeye devam et. Çevir çevir çevir. Ah ne oldu? Tamam tamam dur, korkma.
Ya kaza oldu.
Korkma, üstümüz de ıslanacak şimdi, içi su olmuş.
Kaza oldu. Haydi bakalım.
Hadi. Ne oldu? Kaydı babası, onu biraz çekelim şöyle otursun.
Hop, evet.
He?
Gemi su almış. <laughs>
Aa!
Oley.
Hira çok eğleniyor. Yiğit de eğleniyor değil mi Yiğit?
Ben şimdi seninki. Hadi güle.
Hira hadi bakayım Yiğit'e yanaş yanaş Yiğit'in yanına biraz. Ha Yiğit geri geri gidiyor ya. Hiç ileri gidemedi bu çocuk, hep geri geri gidiyor. <laughs> Hira gel yanıma diyor. Hira ablası seni çağırıyor. Yiğit'in yanına git hadi bakalım.
Yakaladım seni.
Ee?
Şimdi uçacaksın.
Oh.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım baba götürsün seni. Hop. <laughs> Çocuklar geliyor. Ah, çarpıştı.
Hüma ne yaptı acaba ya? Hüma'yı çok merak ediyorum.
Hüma'yı da çekebilseydik.
Tırmanma parkuru elli dakika sürüyormuş arkadaşlar.
Oo.
Biz son dakikalarına doğru gideceğiz. Bakacağız acaba korkuyor mu?
Hüma'yı.
O konuda da biraz şimdi işim çok rahat değil.
Evet, yüksek çünkü bayağı bir.
Gideceğim şimdi zaten. Buna binsinler, bir bakmaya, kontrole gideceğim.
Evet, şimdi Yiğit yine takıldı.
on beş yaşında çocuklar indi yüksek diye korktular.
Korktular mı?
Hira'nın boyu tutmadı, almadılar zaten.
Bence Hüma korkmaz.
Ben de üstelemedim çocuklar korkuyor diye.
Hüma korkmaz. Hüma çünkü kaç senedir bekliyor yani. Sonunda boyu da yaşı da tutuyor artık.
Yani en az iki senedir Hüma ona boyunun yetişmesini bekliyordu.
Evet Yiğit, hadi Yiğit. Hadi Yiğit, biraz daha gayret.
Oley.
Yiğit süren doldu, gel doldu bakalım gel. Hadi abi seni indirsin yoksa düşeceksin sen birazdan. Hadi gel.
Süre doldu.
Süren doldu Yiğit. Hadi gel bakalım, al babası.
Hadi bakalım.
Dur tamam tamam hadi.
Tut bebeğim.
Hadi gel bakalım.
Başka bir şeye bineceğiz.
Oo, hep üstümüz ıslanmış ama. Hadi kutu yeleğini de çıkartalım. Güzel miydi Yiğit? Nasıldı Yiğit?
Çok güzeldi.
Sevdin mi? Hira çok sevmiş. Yiğit de şu an şaşkın şaşkın bakıyor halen.
Nasıl Yiğit? Sevdin mi?
Doyamadı.
Süre doldu ama bak iniyorlar.
Evet, süren doldu.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim başka bir şeye.
Onları da kovdular, iniyorlar onlar.
Hadi gidelim başka bir şeylere bakmaya.
Böyle bir parkura girdi şimdi Yiğit. <laughs> Dikkat et. Sallanıyor bu. Sallanıyor. Oo, bu kütük de sallanıyor. Parkurda biriyle karşılaştı şimdi.
Ablası yavaş. Evet. Tamamlayabilecek mi bakalım? Bazı yerlerde tut bırakması gerekiyor. Haydi bakalım. Evet, tamamladı parkuru. bir dakika on iki saniye. Aferin. Böyle vızır vızır geçiyorlar arkadaşlar tepemizden. Zipline. Size bir sır vereyim mi? Hira'nın boyu buna da yetmiyor. Ağaçların arasından geçti. Bir de böyle bir salıncak var burada arkadaşlar. Böyle dev salıncak. Burada yine geçiyorlar vızır vızır. Şimdi Hüma'yı aramaya başlayacağım. Bunun gidiş güzergahına bakayım. Burada bırakmıştık. Böyle. elli dakika sürecek bir parkurmuş. Parkur böyle. Ormanın içine doğru gidiyor gördüğüm kadarıyla. Ormanın içi böyle bu şekilde. Şimdi Hira ile annesi Yiğit'le beraber eğleniyorlar. Ben ormanın derinliklerinde Hüma'yı arayacağım. Acaba korkuyor mudur? Gerçekten merak ediyorum. Şu anda sanki gördüğüm gibi. Evet, evet, evet. Tam ters istikamette geliş yönüne yaklaşmış benim kızım. Aferin. Orada. Evet arkadaşlar, kızımı tanıdım hemen görür görmez. Orada bir sıra mı var? Yakınlaştıralım. Biz kendimiz gidemiyoruz ama kamera sayesinde yaklaştırıyoruz. <laughs> El sallıyor bakın. Şimdi ona doğru yaklaşacağız. Bayağı uzakta. Hüma! Ne oldu? Korktun mu? E, sıra mı var? Ben de endişelendim birden seni orada görünce. Her şey yolunda mı? İyi bari. Arkadaşlar Hüma'yı bulduk. Evet, Hüma parkurda ilerlemeye devam ediyor.
Biz de adım adım onu takip ediyoruz. Yiğit bak ablan nerede? Bir taraftan da Yiğit'i takip etmem lazım. Böyle bu kameradan da Yiğit'i takip ediyorum. Bu kameradan Hüma'yı takip ediyorum. Yiğit! Yiğit nereye gitmiş? Aa, ön kameradan yakınlaştıramıyoruz. Geliyorum. Ha, o da geliyor. Geldi. Biz şimdi Yiğit'le bu trambolinden indik. İpli trambolinden. Hüma'yı gördük. Sanki parkurun sonlarına doğru geliyor gibiydi. Evet gördük. Evet arkadaşlar orada geliyor sanki. Merdivenlerden iniyor. Koşa koşa geliyor Hüma. Hüma.
Ya ben nerede?
Ne?
Babamdan önce büyüdüm.
<laughs> Nasıldı? Duygularını alalım.
Sen ölçtün.
Güzeldi.
Korktun mu?
Hayır.
Birçok çocuk ağlıyordu gördüm. Çekmedim onları ama ağlıyorlardı. Sen korkmadın mı?
Hayır, bir tane çocuk korktuğu için indi.
Evet gördüm onu da çekmedim videoya.
Ben korktum. Ben eğlendim.
Sen eğlendin, korkmadın mı?
Evet Yiğit'le biz de çok eğlendik. Şimdi Hira'yla annesi ata binmeye gitti. Hadi onların yanına gidelim.
Evet, evet. Ben de atabilirim. Hatta tam hadi hatta biraz.
Evet, atlar beyaz.
Evet, hatta biraz.
Adı ne?
<laughs> Ablasına sarılmış.
Biraz hatta.
Beyaz at mı adı?
Evet.
Yiğit beyaz ata binmek istiyormuş Hüma.
Evet. Neye bindin sen?
Bunlar.
Buna bindi, ipli tramboline, havalara uçtu. Başka su şeyine bindi, o su bisikletine, havuzda.
Ay, hayır, açtık.
Neyi açtın?
Babam ölçtük. Babam büyük ölçtük.
<laughs> Kim?
Çok büyüksün bu.
Oğlum?
Sen.
Ben büyük müyüm sizden?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar boyumuzu ölçmeye çalışıyoruz. Kim büyük oğlum?
Sen.
<laughs> Evet.
Sen. İkisini de çok seviyorum.
İkisini birden çok seviyorum diyor arkadaşlar. Biz de seni çok seviyoruz. <laughs> <laughs> Haydi.
Aa!
Sen de bin. Sen de bin buna. Bir de çok hızlı.
Hızlı mı gidelim?
Evet, hızlı.
Şimdi Hira'nın yanına gidiyoruz arkadaşlar.
Daha, daha hızlı.
Daha hızlı, daha hızlı, evet. Hemen hızlı şekilde gidelim bakalım.
Hayır daha. Hayır daha çok.
Evet, buradan da böyle gökyüzünden geçiyorlar. Zipline. Bugün zipline'a binmedik Hüma.
Evet.
Parkura bindik. Daha eğlenceliydi ama değil mi?
Evet, çok ucuzdu ama.
Ama
Evet, şimdi Hira ata binecek arkadaşlar. Hadi Hira bin.
Hadi gel.
Abi, bak buraya bas ayağını.
Tutun oraya. Bak.
Hadi bas, ben seni tutacağım. Hadi bakalım. Hop.
Tamam.
Tamam, şimdi güzel otur, tut bakayım.
Ayağını koy şuraya.
Ah Yiğit sen dur oğlum. Bekle. Bekle burada, sen de bineceksin tamam mı Hira'dan sonra? Hadi Hira'dan sonra sen de bineceksin tamam mı?
Evet, Hira'dan sonra binecek.
Şimdi Hira binsin önce. Hira. Yiğit orada bekliyor. Hira, Yiğit de birazdan binecek. Yiğit önce binmek istedi ama Hira'daydı sıra. <laughs> Yiğit de at yapmış orada kendine bak. Yiğit, Hira nasıl? Eğlenceli mi? Biraz sıra bekledik ama sonunda sırası geldi Hira'nın. Hadi bakalım. Bu çok tatlış, beyaz bir atmış ya. Çok güzel değil mi atın? Aa, Hira'nın süresi bitti. Şimdi Yiğit binmek istiyor mu bakalım? Yiğit, ata binmek istiyor musun? <laughs> Korkmaz mısın?
evet korktum.
Gel baba sen bindir onu ata. Kar
Eyvah eyvah, atı seviyor baksana. Atı seviyor bak.
vardı. Atı seviyor musun sen? Oh, çok tatlı.
Binebilir miyiz?
Düşeden sorabilirsin, evet abi.
Seviyorum artık.
Hadi otur bakalım.
Düşmez değil mi? Nasıl tutacak? Bir kemeri var mı?
Dur ayağını tak bakalım. Bak buradan tuttun tamam mı? Buradan tut. Bak buradan sıkı sıkı tut. İki elinle. Bunu da tut buraya. Tut hadi sıkı.
Ayağı biraz küçük olduğu için de giremiyor abi.
Hiç kımıldama tamam mı?
Çok da sıkmasın diyorum.
Tamam, böyle iyi.
Hı. Sıkı tut ama tamam mı?
Tamam, sıkı tut tamam mı oğlum?
Şöyle düz oturmuş mu bakalım bir babası. Kaymasın. Bunu
Düzgün otur oğlum, düşeceksin abisi. Düşmez değil mi? Ben tedirgin oldum da. Hmm.
Evet. Yiğit beyaz ata bindi gidiyor. Kuyruğu var evet. Bitti mi abisi? Tamam. İndirebilir misin sen? Abisi teşekkür ederiz.
Bak Yiğit'e bunu verelim, ata yesin. Acıkmış. Al bakalım.
Ata, ata yemek de verdik. Gel arkasına yaklaşma.
Bak yedi Yiğit poğaça yedik. Bak gördün mü, at poğaça yedi.
Ata da bindik.
Acıkmış.
Hadi güle güle at, görüşürüz.
Tamam dur sana tabağa koyalım, tamam mı?
Arkadaşlar bugün çok keyifli geçti. Çok güzel geçti.
Tamam ben sana çatalla alayım.
Çok eğlenceli geçti. Şimdi günü bitiriyoruz. Acıktık. Ormanda böyle karanlıklaşmaya başladı hava. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Like Sonra. Önce bu keki, tamam mı?
Hüma ve Hira ailemizle birlikte çok güzel videolar bizi bekliyor. Teşekkürler. Hüma ne yapıyorsun?
Doritos arası sarma yapıyorum.
Arkadaşlar Hüma Doritos arası sarma yiyor. Yiğit Aras da kek arası, poğaça arası kek yiyor. Ben de meyve suyuna ekmek banacağım. Arkadaşlar Hüma'nın buluşu cips arası sarma.
Hira
Nasıl?
Çok güzel tadı.
sen de dene.
Hira sen de yiyecek misin?
Hira da denesin.
Hira sen de dene. Gerçekten çok güzelmiş. Ne oldu Hira, niye küstün? <laughs> Hira, Hira küsmüş.
Benim benim cipsimi yedi, ben de ona kızdım. Küstü. <laughs> Bir daha cipsimi yemezsin. Ben yiyebilirim bir tek.
Aa, ben de seni yiyeceğim.
Hmm.
Ben yiyeceğim. Aa.
Tamam yeter, fazla kavga etme.
Aşağı. Şöyle. Şöyle.
Ha, arı.
Yiğit sen ne yapıyorsun oğlum?
Evde var.
Gel kayıcı bakıyorum.
Kek arası mı arkadaşlar? Cipsin arasına kek koymuş. Cips yiyor sözde. Afiyet olsun oğlum. Nasıl?
Gel kayıcı yiyor.
Kek arası yiyormuş bakın arkadaşlar.
Hayır, yemedim kayıcı diye.
En sevdiğim kek arası cipsi. Nasıl bir şey acaba? Çok merak ediyorum.
Artık yeter ya. Arabaya bin hadi. Ne zorla bindireceğim artık ya. Eyvah.
Bak bomba. Bomba.